Selamünaleyküm, herkese iyi akşamlar. Ee, bu akşam e, videomuz başlıkta da belirttiğimiz gibi e, bir ayın değerlendirmesi, Ağustos ayını e, değerlendirmesini yapacağım. Aralığımda e, neler yaptım, ne gibi faaliyetlerde bulundum, e, onlarla ilgili e, bir video çekmek istedim. Böyle her ay başında e, böyle bir video çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. E, neler yaptık? Baş, e, aralığımızda başlayalım. Şimdi ben not tuttum, birkaç e, not tuttum, not tuttuklarımı. Tabi aralarda gözden kaçıranlar da, kaçanlar da olacaktır. Yani unuttuğumuz falan da olacaktır mutlaka. Şimdi buradan e, pek karışık ama bunlar e, toparlayarak birbirine bağlantı yaparak başlayalım şimdi. E, Varroa ilaçlamamızı yapmışız. Varroa ilaçlamamızda on altı e, Ağustos'ta oksalik asit püskürtme yapmışım. yirmi sekiz Ağustos'ta, Ağustos'ta da formik asit, mutfak beziyle formik asit e, uygulaması yapmışım. Ondan önce yaptığımız uygulamada e, periyot olarak e, üç dört periyot şeklinde en son on üç Temmuz'da bitmiş. on üç Temmuz'dan e, on altı Temmuz'da yapmışız. Şimdi on sekiz e, Ağustos'ta yapmışız e, formik asit. E, bu şekilde bir varroa mücadelemiz olmuş. Ana kutuları e, toparlanmış. Ana kutuları e, biliyorsunuz, benim ana kutularını e, gören kardeşlerim biliyordur. E, nereden aldığımı da söylemeye gerek yok. Tipinden, şeklinden belli. Ana arı kutularından e, memnun olmadım. E, bana e, yaz boyunca e, yaz boyunca bahardan beri aldığımdan beri, Şubat'ta aldım. Yani e, ilk üretimimden beri e, çaylak anaları memeleri veriyoruz. Çaylak analar e, çıkıyor, iki gün üç gün sonra e, kovanın yüzde sekseni doksanını alıyor, götürüyor arısıyla birlikte. Tekrar arılandırmak zorunda kalıyoruz. Bazen çiftleşiyor. Çiftleşenler e, birkaç gün sonra e, kovanı terk ediyor, gidiyor. Kutuyu terk ediyor, gidiyor. E, birleştirmelerde sorunlar yaşadık. E, çünkü ara aparatı kaldırdığın zaman e, yemlikler sıfıra sıfır yapılmış. O yüzden geçiş yok. Yemliklerin arkalarını kesmek zorunda kaldım.
Ee, onun dışında esas sorun, en önemli sorun bence güve sorunu. O da şundan kaynaklanıyor. Yemliklerin, daha önceki videolarımda da söyledim. Yemliklerin altlarında çok küçük bir e, alan bırakmışlar. Oraya da arı, arı giremiyor. Giremediği için temizleyemiyor. E, o bütün biriken mum kırıntılarından dolayı orada e, güve kurdu oraya yumurtalarını bırakıyor ve orada kurtlar çıkıyor. Yemlikleri bazen kaldırdığımızda üç dört tane kurt çıktığı oldu. Eğer kutuda da son çıtada da eğer ki şey yoksa, diyelim ki e, mini çerçevenin son tarafında fazla da arı kalmamışsa bu sefer oraya doğru güve kele, şeyle böyle örümceklenerek sarıyor. Bu sefer e, bütün peteklere sarmaya başlıyor. Öyle o tipi kovan terkleri de oldu, kutu terkleri. E, hatta bazı kutularda o kadar güvelenmiş ki yani e, orası sarmış ki bu tabii neden bu kadar uzun görmüyor musun diyeceksiniz. İstanbul'a gidip geliyoruz, uzuyor bazen iş. E, kendinde biz yiyeceğini verdik yani işi de normal diye bırakıyorsun, geliyorsun on gün sonra bir bakıyorsun bir hafta sonra e, sarmış orayı. E, yani ana arı kutularını toparladım. Onları e, sattım. Bir kardeşim istedi. Belki kullanan tabii e, memnun olanlar vardır. Piyasada birçok kişi memnun oluyor. Ben memnun olmadım. Farklı bir e, şeye geçeceğim. Yarım seleksiyon çerçeveleri kullanacağım. E, ama e, kendime göre bir projelerim var. Bakalım e, yapabilirsem onu maliyetini düşürerek onu yapmak istiyorum. E, şu anda onun projesinin, onun çalışması içerisindeyim. Yani başlangıcı içerisindeyim. E, başka ne var? Mini çerçeveler. E, ha, mini çerçeveleri sonra toparladık. Ee, en son kalan arıları, hatta o onu da diyeceğim, yine terklerden bahsediyordum. Bir gün İstanbul'dan geldim, yirmi tane ana arım var. Bir geldim ki yedi tane ana arı kalmış. on üç tanesi terk etmiş, işler acısı yani. Öyle durumlar yaşadım. Ondan sonra şöyle, sonra ben bunları toparladım. Mini çerçeveleri tutturma aparatlarıyla bir kovana koydum. Orada da durmadı. O, o kovanın, o mini çerçevelerde hatta şu gün şurupladım. Dedim ki bugün terk edebilir bu buradan mini çerçevelerden. Burada da durmaz dedim. Kovanı aya uyarlamıştım. Nitekim de e, yani ben şuruplarken daha peşimden e, terk etti. E, onu sonra normal kovana aldım. O şekilde şu anda duruyor. Öyle bir durum yaşadık. E, Güve sorunundan dolayı e, bir çıtalı, iki çıtalı, bir buçuk çıtalı, iki çıtalı arılarında e, güve sorunları oluştu. Onların nedeni de e, çoğunluğunun nedeni yalancılama oldular. Arılar e, direkt ana arılar bir iki sefer ana arı verdikten sonra kadroları düştü. Temizleyici arılar olmadı. E, düşünce e, daha erken diyerekten tabii biz ana arıyı yine tutturmaya vermeye çalıştık. E, çalıştım. Yani orada kadro diyeceğim, kadro azalmasından dolayı e, peteklerdeki yeterli temizliği yapamadı. Bakıcı arıların azalmasından dolayı. Ondan dolayı bir, e, yavru atıyor. E, alta petekte güve sorunu olduğundan dolayı böyle e, özür dilerim, böyle problemler yaşadık ve e, dört tane dört tane böyle e, kovan terkibi e, şeyim oldu. E, kovanda e, terkler oldu güveden dolayı. O hatta onların dördü bir arada bir yeri sardı, başka bir kovanıma sardı. Sonra o kovanlara girdiler, analarını aldım, başka bir şekilde değerlendirmeye çalıştım filan. Ee, o kovanlara girdiler ama hani benim yine kovanların sehpalarının altına sarıp orada kovanlara girdiler ama yani o girdikleri kovanlarda da bir mevcut çoğaldığında açıkçası görmedim yani. Ee, dört tane böyle bir oldu. İki tane de başka bir oldu. Aynı anda olan bir e, kovan terki oldu. Yani altı tane böyle bir o olayım oldu. O sonki iki taneyi birleşen iki taneyi onu aldım yine arısını. Ee, benim arılara girdiler onlar. Onların analarını aldım ama. Çünkü niye aldım? Ee, analarını almamın sebebi e, çünkü benim içerideki anaları kestirecekler. O anaları değerlendirmek istedim. Onlara bir komşumuz var. Ona verdim. Vermiş de kovanlarda tutmuş. Bugün söylüyor, tuttuğunu söyledi. Ee, bir saniyenizi alacağım. Teşekkür ederim eşim. Ee, şimdi iki adet dışarıdan da bana kovan terki arı geldi. Ee, onları şu anda duruyorlar kovanlarda. Bir buçuk iki çıta civarında iki tane kovan terki arı geldi bana dışarıdan. Benimle alakalı bir durum değil. Ee, sonra başka ne aldık? Yani karışık gidiyor ama e, teneke teneke ile inver şurupları aldım. dokuz adet fondon e, şekeri aldım malzemeciden. E, bu şuruplamayı e, İki sefer yaptım, iki buçuk sefer yaptım. E, şu anda yüzde doksanı e, stokları e, yani iyice toparlamış durumda. Birkaç tane böyle e, bir bölmeler var. E, bu senenin bölmelerinden stokları zayıf. Onlar da ne sebepleri? Çünkü böldüğümüz zaman e, bal akımına yetişemediler, bir şey getiremediler. O yüzden dolayı stokları zayıf kaldı onların. Ballı bölmemize rağmen e, onlara biraz daha fazla takviye yapacağım. Şu bugün dün akşam itibariyle e, şuruplamamı yaptım. Bugün gittim kontrollerimde yüzde seksen beşi şurubunu tamamen çekmiş yirmi saat içinde. Çekmeyen bir on tane arı vardı. Onların da dört tanesi, beş tanesi yarıya kadar çekmiş. Onların içinde geçen videosunu attım, bir tane var. O biraz sorunlu gibi. Bir haftada en bütün şurupladıktan sonra arıları bir hafta sonra şurubunu çekmeyen tek arıydı. O da bugün üzerine eklediğim halde yine yarıya indirmiş. Bugün biraz daha dünden beri bir ilerleme var onda da. Ama bu arılar işte bir dediğim gibi bir çıta iki çıta gelişmesini tamamlayamamış arılar. Ondan dolayı biraz zayıf şey kalıyor. Bazen mesela bir tane arı var. O da yarı çekmiş. üç çıtada bir arı. Ama anası eski, demek ki fazla yavru atmıyor. Öbür taraftan bir çıtalı, bir buçuk çıtalı arı full çekebiliyor. Yani bu o arının sağlığıyla, anasıyla da alakalı durumlar var. Ama genel itibariyle şurupların yüzde seksen beşini çekmiş, stoklama işlerimizi halletmiş gibi görünüyoruz şu anda. Arılarımızı belirli ölçüde toparladım. Birkaç ufak tefek dokunuşlar belki yaparım yani ufak dokunuşlar. Beğenmediğim bir iki tane eğer şey olursa, yine hala problem devam ederse onları birkaç tane kovanı yine ıskartaya çıkartabilirim. Yani şu anda toparlamış gibi görünüyoruz. Bu arada bir ufak bir polen keki verdik Ağustos ayında. Polen köftesi verdik. E, kovanlarımızın ağızlarını daralttık. Eşek arısı, sarıcı arı, özellikle eşek arıları biraz bir tık azalmaya başladı bu ara. Yine çok var ama e, bundan on beş yirmi gün önce müthiş bir eşek arısı vardı. Bir tık azalmaya başladı ama bu arada sarıcı arılar çıkmaya başladılar. E, ama sorunlu kovansa, e, yani sağlıksız kovansa mesela bir çıtalı bir buçuk çıtalı arı var. Yani eşek arısı ona bir şey yapamıyor. Çünkü sağlıklıysa problem yapmaz yani e, eşek arısı. E, varo hasarlı arılara e, problem yapar. E, bu arada şey, bu beslemelerin dışında bazı arıları yine bölmelerime e, benim geçen seneden kalan e, bahar ballarım vardı. Bir beş altı kavanoz. E, onlar donmuşlardı. Zaten yirmi günde donmuşlardı o zaman. O onlardan kalanlar vardı. Bir kısmını da yemiştim. Onları yine e, bölmelere dağıttım. E, çayımız soğumasın. Ondan sonra e, ne yaptık? Bazı arılara o petekleri şey yaptık ya, ne diyeyim, mini çerçeveleri, e, ana arı kutularını dağıttık. Mini çerçevelerden e, ballı mini çerçeveler kaldı. Onları yine tutturma aparatlarıyla e, bölmelerden birkaç tanesine dağıttım. E, böyle bir durum yaptık. Başka? E, yalancılamış birkaç tane arım vardı. Onlara e, ana arılarını verdim. E, onları yalancılamaktan kurtardım. Ana arıyı verirken de sadece balladım. Güzelce iyice komple bağladım. Kapısına, giriş kapısına koydum. E, bir müddet bazıları bir müddet e, şey yapıyor. Böyle temizleme veya tanıma şeyini yaptıktan sonra içeriye girdi ve e, hiçbir kabullenmemezlik yapmadı. E, Zayıf arılan dediğim gibi bir çıtalı arılar vardı. Yine e, hala da onlar bir buçuk iki çıta gibi şu anda. Onlara ufak bir takviyeler yaptım girişten. E, kovan girişinden diğer kovanlarından e, arı silkeledim kovanın e, girişine. Onların bir kısmı geri gidiyor, uçuyor tabii. E, ufak ufak yani. E, şimdi içerideki mevcuda göre fazla silkelersek içerideki anarıyı kesme durumu var. E, o yüzden dolayı ufak ufak silkeliyoruz. E, o şekilde e, ufak ufak takviyeler yaptım. Sonra e, birkaç tanesine de şey yapıldı. E, yine takviye olsun diye kapalı yavrusu fazla olanlardan e, işte e, az olanlara kapalı yavru takası yaptı. İşte açık yavruları ona verip kapalı yavruları ona verme gibi e, böyle bir iki e, öyle şeylerimiz oldu, müdahalelerimiz oldu. E, en son Ağustos ayında bir tane son bir bölme yaptım. E, Son bölme ana, kalan ana arılarımdan, analarımdan bir tanesini ona verdim. Son bir bölme olarak. Ağustos'un sonlarına doğru. Yani Ağustos ayında bölme yapmamıştım. En son bir o bölmeyi yaptım. E, elimde bir ana vardı. O başka işte böyle Aralık'ta ne yapıyoruz? Gittiğimiz zaman etraf pisleniyor, şu bu oluyor filan. Mıntıka temizliklerimizi yapıyoruz. Yani burada sonuç olarak yaptığımız şeyler bunlar. Genel olarak yaptıklarımız bunlar. Yani ufak tefek yan basit şeyleri de söylemeyelim de. Yani genel bir değerlendirme yapayım dedim bir ay boyunca. Sonuç olarak yani Ağustos başı ile sonu arasında bazı kolonilerde yavru şeyi, siz söyleyin, kadro çoğalması oldu. Bazı kolonilerde de kadrosu azaldı. Onu söyleyeyim. Ama genel olarak yüzde elli altmış civarında, elli altmış civarında stabil gibi duruyor şu anda. Ama şu anda geçen seneki Ağustos ayında bir çerçeve yavru gördüğümüz zaman şükrediyorduk. Ki bende strafor kovanlar var, seyredenler biliyordur. Onlar da hiç yavru bile atmamıştı Ağustos ayında. Ki bu sene iki çerçeve, üç çerçeve, bazılarında dört çerçeve yavru var ki şu andaki bu yavruları yeni yaptılar. Yani sarmaşıklar, pürenler açmadan e, ilk atağını yapacaklar yani. Şu anda bir çoğalma şeyine gitmiş. Hatta birkaç tane kovanda dışarıda ham petekleri vardı. Onların dışlarındaki şeyleri bile kabartıyor. Yani hafif hafif kaldırmaya başlamış. Kabartmışlar dış, dış tarafında kalan kabarmayan kısımları. Böyle e, koloniler var. Benim koloniler zaten biliyorsunuz üç dört çerçeve, beş çerçeve, bir iki tane beş altı tane var. E, bir buçuk iki çerçeveli arılarım da var. O arıları ne yapacağım? E işte yine bakacağım tutar mı tutmaz mı diye bakacağım, dağıtacağım. E, dağıtırsam dağıtacağım, dağıtmam gerekirse ama baktım ki yani bir ışık var, yani ufak da bir ışık var. Bırakacağım onları. Neye benzetiyorum ben bunu? dört, zaten mini çerçevelerde bir kutunun içinde dört tane mini çerçeve var ya, onlar dört tane çerçeve, bir çerçeve bile olmuyor. E burada bir çerçeve, bir buçuk çerçeve arı anası bile kalsa bana, o bile bana yeter yani. Ben anasını kullanırım en azından. Öyle söyleyeyim. E, bu azalma dediklerim işte güveden dolayı e, birkaç arıya yine müdahale ettim. E, güveli petekleri attım. Öyle durumlar oldu. E, yavru atımı ay başına göre biraz daha çoğaldı. E, E, yani durumlar böyle bu şekilde. E, genel bir değerlendirme yapmak istedim. E, şu anda e, sonuç olarak e, biz şu anda şuruplamayla, beslemeyle, varroa mücadelesiyle e, Eylül ayında sarmaşıklar açıp e, ve prenler açıp, biz süpürgelik diyoruz. Onlar açıp e, yavru atımı çoğal, daha da çoğaldığı zaman, e, hamle yapacağı zaman genç arıları yetiştirmek için biz uğraşıyoruz. E, varroa hasarlı arılar ne fazla yavru atar. Yavru da azsa hep varroa hasarlı oldukları için arı bir yandan temizlemeye çalışır. Bazen şimdi videolar görüyorum, önüme de geliyor böyle e, Facebook'ta filan. Ya şimdi çerçevenin şunun çerçevenin harita gibi olmuş. Ya şimdi kare kare ya buranın. Şöyle gitmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş, şöyle gitmiş. Yani o şekilde yavru düzeni var. Hani şu alanda mesela belirli bir alanda e, sökülme yok. Böyle ara ara ara. Ne yapıyor arı? Temizlemeye çalışıyor. Zannediyor. Sonra oraya günlük atıyor ana arı. Temizlendi ya. Zannediyoruz ki aa buradan yavru çıkmış. Halbuki yavru çıkmıyor. Yavru çıktı da ondan ana arı günlük yumurta atıyor. Halbuki orada e, ana arı yavru falan çıkmıyor. Hasarlı arılar var. Arı, hasarlı gözleri arı e, onları temizlemek için uğraşıyor. O kadar yavru çıkıyor. Niye peki kadro çoğalmıyor? E, sebebi o işte. Temizlemeye çalışıyor. Siz zannediyorsunuz ki, zannediyorlar ki ha buradan yavru çıktı. E, buraya arı, tekrar ana arı günlük attı. Halbuki burada senin kadron çoğalmamış ki niye, nereden yani çıkartıyorsun öyle bir şey? Ha, kadron azalıyor. Hala diyorsun ki burada e, yavrular çıkıyor. Bak burada bu kadar kapalı yavru var çıkmış filan çıkıyor diyorsun. Yani orada varroa hasarlı şeyleri temizlemeye çalışıyor. Temizleyemedikten sonra bir müddet sonra yavru çocuğuna dönüyor. En sonunda kovanı terk edip gidiyor. Evet, bu akşamlık da bu kadar olsun değerlendirmemiz. Herkese e, az kaldı kış, kışlatmaya. Herkese e, kayıpsız kışlatmalar diliyorum. E, bir dahaki değerlendirme videosu olarak e, Ekim'in, ömrümüz varsa Ekim'in birinde e, görüşmek üzere inşallah. Biri olmazsa ikisinde, yani ay başında müsait bir günde e, yine bir değerlendirme yapacağız. Neler olmuş, arılarımız e, ne duruma gelmiş. Peki, selametle kalın. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.